Bam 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 çık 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 bam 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 çık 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 bam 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 çık bam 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 çık çık bam bam bam. <sighs> Bu oyunu oynamak hiç aklımdan geçmemişti aslında. Ama ne yazık ki artık buradayız ve oynamak zorundayız. Şimdi oyunun birkaç Türkçe yamasını, Türkçe yama diyorum, Türk oyunu olması bu oyunu oynamamı beni çekti. Yani Granny oynamaktansa bunu oynamak, çünkü Granny'de gerçekten puzzle'lar çok zor. Yani bir yerleri bulmak, bir eşyayı bulmak için bir uğraşıyorsun ve o oyunu oynamayı denedim. Ama bu oyunu oynayacağım. Bugün bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Çünkü birçok YouTuber bu oyunu bitirmiş. Şimdi bu butona basmadan önce hayatımın hatasını yapmamalıyım. Ya yine mi ya?
Hadi Walter, çıkalım bu lanet yerden. Hey Walter, nasılsın?
İyiyim Melisa. Yeni makalem üzerinde çalışıyorum. Sen nasılsın?
Sürekli gördüğüm kabuslar dışında iyi sayılırım.
Zamanla atlatacaksın. Sana güveniyorum.
Hiç sanmıyorum Walter. Hastanede başımıza gelenleri bir türlü aklımdan çıkaramıyorum. Bu olayın asıl sebebini görmeden rahat edemeyeceğim.
Ben de çok merak ediyorum. Ama bileceğimiz bir şey yok sanırım.
Aslında ben de seninle bu konu hakkında konuşmak istiyordum. Yeni bir araştırma üstündeyim. Diğer hastanedeki olaylara bağlı olabileceğini düşündüğüm, terk edilmiş farklı bir hastane var. Ve bu hastaneyi ziyaret etmek istiyorum.
Aklını mı kaçırdın sen?
Hayır, asıl bu olayları çözmezsek kaçıracağım. Senden tekrar yardım istiyorum. Benimle birlikte bu olayı çözebilecek tek kişi sensin.
Bilmiyorum Melisa. Çok tehlikeli. Ama açıkçası ben de merak ediyorum.
O zaman benimle geliyorsun.
Tanrım, neden sana hayır diyemiyorum bilmiyorum. Oraya tek başıma gireceğim.
Tamam, seni burada bekliyorum.
Evet, selamünaleyküm. Kardeşim, gel beraber girelim. Ne dersin? Ben de öyle düşünmüştüm. Hadi o zaman. Büyük ihtimalle beni tek başıma içeri gönderecek. Ay ben kızım ya, ben içeri giremem temasındaki konuşmalar geçti aralarında büyük ihtimalle. Niye geldin lan sen buraya şaka? Lan ekran niye siyah oldu bir anda? Bu arada benim tabletimle alakalı bir şey değil. İnce çizgi arasında iki düşünce hakkım var. Bunlardan birincisi içeriye girip bu hastaneyi kontrol etmek. İkincisi ise <laughs> yani gerek yok deyip Gitmek buradan. <laughs> Ama ben tabii ki ilk seçeneği seçiyorum ama. Evet, selamun aleyküm yani. Bunu beklemiştim. Şaka değil. Cidden beklemiştim. Çünkü bir korku oyunu, anladın mı bu? Ve korku oyununda olması gereken ilk şey jump scare. Tamam. Şu kapı ne işe yarıyor abi? Öncelikle durun. Bu kapıyı bir bakmam lazım. Ama bakın size diyorum %99.9.9.9 korku oyununda ilk önünüze çıkan kapı asla açılmaz ve size anahtar bulmanızı ister. Evet, görelim. Çeviri ekibinden bir arkadaş hemen bu şeyde çevirmişler ve devam edelim yolumuza.
Salak mısın kardeşim? Her şeyi bizden istiyorsun sen de. Çeviri ekibi ağzına sıçsın.
Niye bu kapı açılmıyor? Tamam. Devam edelim. Selamun aleyküm. Yani ya kafama gelseydi. Hiç bunları düşünüyor musun? Tabii ki de buraya gitmeyeceğim. Yani süper güçleri olan bir kötü adam beni kovalamak üzereyken hayalet beni kovalamak üzereyken ben ondan tabii ki de kaçacağım. Bunu aldığımda bir jumpscare yemezsem. Arkamdan mı? Hayır. Arkamda mı? Sen nesin? Lan sen nesin? Aa! Aa! Lan nereye kaçacağım? Lan! Lan beni bırak! Lan beni bırak! Lan! Lan! Az önce beni bir şey kovaladı. Oraya girmeyeceğimi biliyorum. Bunu biraz sindirmem lazım. Buradan. Ya jumpscare yemek istemiyorum ya. Önümden biri geçmesin. Korku oyunlarını ezberledim artık, değil mi? Geçme. Abi adam selamun aleyküm dedi. Bakalım etrafımıza. Ne yapacağım lan? Allah belanı verecek ama ya. Arkamdan gelecek. Arkamdan gelecek. Lütfen gelme. Kaç Yunus. Kaçtım. Arkamdan kimse gelmiyormuş yani. Doğal olarak bence boş boşuna korktuğumu söylemek istiyorum. Abi yine reklam. Ve bu kısımları kesmek en zor yer, en zor şey olacak. Dosyaları bul. Oyunun bitmesini o kadar isterdim ki şu anda.
Selamünaleyküm. Ya ben sadece bir arkadaş buraya geldiğini söyledi bana. Bir yemek yiyecektik ama. Ben şuradan geçebilir miyim? Abla yanına mı gelmek zorundayım senin? Bayağı korktum abla. Bayağı korkutucusun ya bak. Ya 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 ya. Kaç. Buraya kesinlikle girmeyeceğime bilin. Kapı ne? Bura nere? Burayı açabiliyor muyuz? Açsana. Ne? Aa, PlayStation. Canı sıkılıyordur tabii adamlar. Beni kovalamadan hemen şuradan çıkmak istiyorum. Ya yine mi? Bu kısımları kesmek bu kadar zor olacak. Bayağı korkutucu. Çok teşekkür ederim. Evet, yine buradan kaçacağız. Büyük ihtimalle kaçarken karşımıza biri çıkacak. Bir dakika. Beni burada doğurdun. Beni burada besledin. Şu anda burada ya adamın elektronik ezberlemediğinde kimsesiz ezberlemediğinde bana hiç yardım etmedi. Şerefsiz seni. Ay yine bu kısımları keselim. Devam ediyorum. Geldim mi? Yoksa kayıt dosyam mı gitti? Hayır. Lütfen.